Sadece nikah ne demek Mehmet Kemal?
Ben bu kadını sevmiyorum anne.
Ben senin çocuğunu taşıyorum. Sence de biraz acımasızlık olmuyor mu?
Sana güvenmiyorum Handan.
Ne yani, yalan mı söylüyorum? İnanmıyorsan doktor raporunu göstereyim.
Hayır. O kadar adileşemezsin herhalde. Hamile olduğuna inanıyorum. Ama bilerek kaldığını düşünüyorum. Korkma. Seni de bebeği de ortada bırakacak değilim. Ama şunu bil. Seni hiçbir zaman sevmeyeceğim.
Öyle deme oğlum.
Karışma sen anne. Belki yeniden arkadaş olabiliriz. Ama çok zor. Çok uğraşmamız lazım, çok. Herkes şunu bilsin ki anne. Ben Bahar'ı seviyorum. Nikahtan başka bir şey de beklemeyin benden. Tamam?
Sen ne dersen de zamanla alışacaksın. Yeniden seveceksin beni.
Dondun burada, dondun. Gözünde yaş kalmadı annem. Hadi içeri girelim de elini yüzünü bir yıka ne olursun.
Anne, yalvarırım sen içeri gir hadi ne olursun.
Kader de yok ortada. İyiyim dedi, kapattı. Sen burada böyle perişan. Allah'ım gör halimizi ya Rabbim.
Merhaba.
Olanları duydum. Ağlama be.
Berat. Elimde değil ki.
O kadar çok seviyorsun yani.
Niye Berat'a? Niye böyle oldu ki? Biz sadece sevdik birbirimizi. Sadece sevdik. Hem de ölümüne sevdik Berat.
Kadercim, Melisa çayı yaptım. Rahatlatır.
Zahmet etmişsin abla.
Rica ederim. Sen onu iç. O arada biraz sohbet edelim. Kim bu adamlar? Ne istiyorlar senden?
Para. Ben birisinin borcuna kefil olmuştum. İşte o da ödemeyince şimdi adamlar benden istiyor.
Kime kefil oldun?
Erkek arkadaşıma. Biz yeni çıkmaya başlamıştık.
Yeni. İki üç gün yani. Ah Kader, nasıl tanımadığın birine kefil olursun?
Ya ödemeyeceği aklımın ucundan geçmedi abla. Ben onu zengin zannetmiştim. Meğer o beni kandırmış. Ne yapacağım ben şimdi? Ben hayatta ödeyemem ki o kadar parayı. Adamlar ya eve de giderlerse?
Ne kadardı borcun?
Beş bin.
Tamam. Ara şu adamları. Tamam dedim. Hadi ara. Hadi.
Muhasebe birimi ne iş yapar? Şu hale bak. Sanırsın bakkal defteri.
Efendim çok dağınık çalışıyorlar. Defalarca söyledim ama.
Senin vazifen değil ki bu. Tunç Bey'in işi. Ama Tunç Bey işin havasında. Yaparız dayı, ederiz dayı. Sonuç ayın dökümleri eksik. Söyle onları göndersinler hemen.
Bugün olanlar çok can sıkıcıydı, farkındayım. Ama babam işte. En çok sevdiklerine kızar.
O zaman dayım en çok beni seviyor ha? Sabah akşam azarladığına göre.
Hepimiz öyle davranıyor. Boş vereceksin.
Şirkete başladığımda dayım ne demişti biliyor musun? Emek ver, haber ver, bilgi ver ama boş verme. Şimdi sen onun oğlu olarak karşıma geçmiş bana boş ver diyorsun. Öyle mi? Şişt, yakışıklı. Doldur.
Tunç. Yeter artık.
Yetmez. Daha yeni başlıyorum.
Tamam. Bu son. Ona göre. Efendim?
Merhaba Cüneyt. Bugün görmedim seni, merak ettim. Sabah da erken kaçmışsın.
Ya sorma. Sabahtan beri dayı yeğenle uğraşıyorum. Şimdi Nav'dayız. Tunç'un canı biraz sıkkın da.
Hadi ya. Yapabileceğim bir şey var mı?
Benim bile yapabileceğim bir şey yok. Sarhoş avutuyorum.
Hmm, durum vahim yani. Gece gelecek misin peki? Bekleyeyim mi seni?
Bu akşam evde kalayım ben. Biraz ihmal ettim.
Tamam, anladım canım. Görüşürüz.
Bana bak! Çeyrek ekmek döner parasından değil, iki yüz elli bin liradan bahsediyorum adam! Nereye gitti bu para? Çabuk bulun bana. Çabuk! Yoksa alayınızı işten kovarım. Allah kahretsin! Beceriksizler ordusu.
Tunç. Bak bu son da ona göre. İdareli iç istersen.
Hmm.
Tamam, hadi. Eve bırakayım seni.
Allah Allah. Ya dur iki dakika kuzen ya. Bu ne acele?
Beyler nasılsınız bakalım, keyifler yerinde mi ha?
İyidir. Sorun yok.
Allah. Hmm. Arada boşaltmak lazım ki dolduralım, değil mi? Yüz numaraya gidiyorum kuzen. Anlasana ya.
Fena üzülmüş seninki.
Abartıyor. Geçer.
Cüneyt. Peki senin üzüntün geçti mi? Feride ile ayrılmışsınız biliyorum.
Bu konudan bahsetmesek?
Peki bahsetmeyelim. O zaman biz de başka şeylerden konuşalım ama vodka vişne. Burak, bize vodka vişne hazırlar mısın?
Şu adamlar mı?
Hı hı.
İyi. Hadi kurtulalım bu beladan.
Evet.
Sen nereye?
Olmaz Yıldız abla, saçmalama, onlar belalı. Ben seni yalnız bırakamam.
Olmaz Kader. Ben halledeceğim. Kapıları kilitle. Bir şey olursa da polis çağır.
Ama... Tamam, tamam ben bekleyeyim o zaman seni burada.
Selamun aleyküm.
Seni de alayım.
Önce para.
Bir daha bu kızın peşinde dolaşmayın.
Emredersiniz güzel bayan.
Arkası sağlammış işlerin. İyi yere tezgah açtık.
<laughs>
Evet işte.
Ay Cüneyt.
Hmm, kuzen, şu benim çıtır vardı ya, o aradı tuvaletteyken. E, gitmem lazım.
Hayda. Ben de kalkayım o zaman.
Ya nereye gidiyorsun Cüneyt? Saçmalama lütfen otur ya. Çok uzun zamandır görüşmüyoruz lütfen. Bak konuşacak çok şey var.
Oy kıyamam. Ya bu kızı nasıl reddedeceksin sen? Ha?
Hadi hadi sana güle güle biz içelim hadi. Hadi güle güle hadi. E, Cüneyt hadi. Sağlığına.
Hoş geldin oğlum, hoş geldin de ne işin var burada?
Ya Kemal'e bakmaya geldim. Burada mı?
Aman çocuk bağırdı, çağırdı, mahalleye döndü dedim. Gelmedi mi?
Yok görmedim. Belki de dönmüştür.
Gel otur, gel, gel. Sıcak bir şeyler hazırlayayım sana. O zamana kadar da Kemal gelir belki.
Anne. Bahar çok kötü.
Nasıl kötü olmasın çocuk ha? Dün evleniyordu, bugün bir başına kaldı. Ihlamur mu içersin, çay mı içersin sen?
Fark etmez, koy bir şeyler de ben şu ellerimi bir yıkayayım. Ya leş gibi oldum. Nerede yıkayacağım?
Karşıya geç, karşıya. Dur göstereyim. Tam karşısı. Ha, git oraya.
Hayır, merak edecek bir şey yok diyorum. Bir saniye bekle, rahat konuşamıyorum şu anda. Bekle birazcık. Hah, şimdi rahat konuşabiliriz. Hayır, Kemal'lerin evindeyim. Az önce Zühre anne yanımdaydı ama şimdi yalnızım. Ya hayır, endişelenmene gerek yok. Sana zarar gelmeyecek, merak etme. Planı yuttular. İşin en zor kısmını atlattık. Rapora inandılar. Hiç kimse sahte olduğunu anlamadı. Herkes hamile olduğumu düşünüyor. Ama eğer sen böyle günde on kere aramaya devam edersen birileri şüphelenecek, haberin olsun. Endişe etmene gerek yok. Rahatla. E paranı da aldın, tadını çıkar işte. Tamam. Ha dur. Bu arada kontrol için yine sana geleceğim, haberin olsun. Hatta yanımda bir kozan bile olabilir. Sakın afallama. Tamam. Görüşürüz.
Handan Hanım, siz burada mıydınız? Zühre Hanım çağırdıydı ya sizi.
Geldim. Ya onun biraz başı ağrıyordu da ben ilaç almaya indim. İşte o sırada annem arayınca...
Ben getiririm ilacı, ben getiririm.
Demek hamile değilmiş.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Evdeyim, oturuyorum. Sen ne yapıyorsun? Cüneyt'le misin?
<laughs> Vay, haberler uçmuş hemen.
E dedim sana. Arıyor devamlı. Peşimde.
Tabii canım tabii. O yüzden mi içeride fıstık gibi bir hatunla aşna fişna halinde?
Yalan söylüyorsun.
İnanmıyorsan gel de kendi gözlerinle gör. Now'dayız. Acele et ha, kapmasın Cüneyt.
Pislik.
Başım çatlıyor. Ağrı kesici aldım.
Seni de sıkıntıya soktum. Sana ne kadar teşekkür etsem az.
Yok canım, önemli değil.
Olur mu? Bu zamanda kimse kimseye böyle yardım etmez. Ben senin bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum.
Önemli değil dedim ya. Önemli olan bundan ders almış olman. Bir daha bulaşma öyle adamlara.
Asla. Bu yaptığın iyiliği unutmayacağım Yıldız abla. Sana bir gün bunu ödeyeceğim, söz.
Tamam.
Ben artık kalkayım.
İyi, seni bırakayım ben de.
Yok yok, gerek yok, ben giderim.
Tamam.
Yıldız ablacığım, her şey için teşekkürler.
Rica ederim.
Merhaba.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Ben de gidiyordum. Size de teşekkürler her şey için.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Cüneyt, ben senden sonra iflah olmadım. Hayatıma birini almadım, alamadım.
Tek gece için bir de.
Yeter artık, tamam. Tunç bitti, sen başladın. İçme artık bu kadar.
Biraz daha içmek istiyorum lütfen.
Komalık mı olmaya çalışıyorsun sen? Hadi. Çocuklardan biri eve götürsün seni.
Ne? Ya ne çocuğu, istemiyorum çocuk falan, ben kendim giderim ya.
Ya sen bu halde nasıl gideceksin eve?
Cüneyt. Beni hala düşünüyorsun. <laughs> Düşündüğüne göre <laughs> sen bırak eve beni.
Tamam. Hala aynı yerde mi oturuyorsun?
Hmm.
Hadi. Montunu çantanı alalım hadi.
Alalım.
Hadi.
Nerede ki çantam o? Nerede?
Hadi sana çocuk. Bu şapşal da açmıyor. Kim onay vermiş E F T'yi buldunuz mu?
Gel.
Unutmamışsın evi. <laughs>
Tamam, sen bana tutun.
Şey, Osman Bey.
Lafı ağzında gevelemesene kadın! Kim onay vermiş E F T'ye? Nergis!
Tunç, o yapmış.
Kendini vazgeçilmez sanıyorsun salak. Salak Eylül. Cüneyt için tek olmadığını gözlerinde gördüğünde bana koşacaksın.
Çık oradan, çık. Çık, yalvarırım çık.
Cüneyt'in telefonu.
Cüneyt orada mı?
Evet şekerim. Banyoda. Sen Feride misin yoksa? Kaçırdın kızım. <laughs> Salaksın sen.
Kahretsin ya. Niye ya, niye?
Rapora inandılar. Hiç kimse sahte olduğunu anlamadı. Herkes hamile olduğumu düşünüyor.
Aç şu telefonu Kemal, aç.
Kemal.
Bahar,
Yapamadım. Senden uzaklaşamadım. Olmuyor. Ayaklarım yine buraya getirdi.
Zaten zor. Yalvarırım daha fazla zorlaştırma. Eğer seni görürsem, sen bana böyle bakarsan ben de yapamam. Bak, sen hep benim yanımdasın zaten. Söz verdik birbirimize. Kemal, senden başka kimseyi sevmeyeceğim. Sözümü tutacağım ben. Bilmiyorum ne zaman. Ama bir gün, yıllar sonra ikimiz yeniden
Bahar.
bir bebeği babasız bırakamayız biz. Buna hakkımız yok bizim. Yalvarırım git sevgilim. Ne olursun git.